Seçimleri millet başlatır. Türkiye'nin iktidarı değiştirme yolculuğu başlamıştır. Talebimiz erken seçimdir. Erken seçimin adayı erken belirlenir. Erkenden yola çıkacağız. iki bin on dört, iki bin on sekiz ve iki bin yirmi üç yıllarında yapılan seçimlerde adayı geç belirlemenin, yılları aday tartışmasıyla geçirmenin ya da seçime sayılı günler kala krizler yaşamanın bedelini çok ağır ödedik. Bunlardan da ders aldık. Tek başıma bir aday ilan etmek ya da dar bir kadroyla adaya karar vermek yerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayının bir milyon altı yüz bine yaklaşan kayıtlı üyemizle Türkiye Cumhuriyeti'nin bir sonraki Cumhurbaşkanını belirleme heyecanı tüm toplumda yaşanmaktadır. Geçen hafta bu kürsüde yaptığım çağrıdan sonra online üyelik başvuruları Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinde ve online üyelikle devam etmektedir. Ön seçimimizin tüm detaylarını konuşmak üzere on Şubat Pazartesi günü parti meclisimizi toplantıya çağırmış bulunuyoruz. Buradan Sayın Erdoğan'ın çok rahatsız olduğu ve maalesef bir kötü niyet değilse büyük bir cehaletten kaynaklanan bir ifadeyi hatırlatarak sözlerimi bitirmek istiyorum. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz demek bin dokuz yüz yetmişlerdeki bir Ziraat Bankası soygununun değil, bin dokuz yüz kırklarda Nazi Almanya'sında baskı altında ezilen ve açlıktan kırılan Alman halkının sorunlarını dile getirmek, onlara kurtuluş yolunu göstermek için Bertolt Brecht tarafından yazılmış bir şiirdir. Almancası yüz kırk dile çevrilen ve bütün dünyanın mücadele edenlerine ilham olan bu şiir Sayın Erdoğan'a gelince bir teröristin sloganı denebilecek kadar cehalete dönüşebilmiştir. Keiner oder alle, alles oder nichts. Einer kann sich da nicht rächen, Gewehre oder Ketten. Keiner oder alle, alles oder nichts. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtulmak yok tek başına, yumruktan ve zincirden. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ya hep beraber.